Bu parçada kitap okumanın hangi yönü üzerinde durulmuştur? En sık karşılaştığım hata kitap okumayı yeni akımdaki karşılığıyla pilates yapmayla karıştırmak. Derdimiz bir kitabı elimize alıp okumak değil, bir bilgiye erişmek. Dolayısıyla en başta bunun geleneksel, basılı bir formda olması şart değil. Şahsen cep telefonu, tablet ve bilgisayarımın ekranlarından okuduğum metinler, kitap ve dergilerden okuduğumdan misliyle fazla. Demek ki sorun teknolojik cihaz ve internetle olan ilişkimizde değil, onlarla ne yaptığımızda gizli. Parçaya baktığımız kadarıyla önemli olan durum aslında kitap okumaktır sadece. Yani amaç aslında burada bir bilgiye erişmektir. Ve bu bilgiye erişirken teknolojiden de faydalanılabilir. Yeter ki bu teknolojiyi güzel kullanalım. Şıklara bakarsak kendisinden sonraki birçok yeniliğin hazırlayıcısı olduğu yenilikten bahsetmiyor. Estetik bir haz almak için gerçekleştirilmesi gerektiği, sadece estetik haz olduğu söylenmiyor. Hangi yöntemle olursa olsun aynı amaca yönelik gerçekleştirildiği ifadesine burada ulaşabiliriz. Yani önemli olan o bilgiye ulaşmak, yöntem önemli değil. Diğer, diğer şıklara baktığımda farklı amaçlara hizmet ettiği, kötü niyetlerle gerçekleştirilmemesi gerektiği ifadelerine yine yer verilmemiş. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.